Herkese hayırlı sabahlar diliyorum. Kıymetli bakan yardımcılarım, değerli birim amirlerim ve Ticaret Bakanlığımızın çok kıymetli mensupları, gümrük ve ticaret dünyasının değerli temsilcileri, yine misafirimiz olan Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyonu Genel Başkanı ve Sayın Ankara Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı, değerli basın mensupları, hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. Haftanın ilk iş gününde sabahleyin çok mutlu bir buluşma için birlikteyiz. Salondaki heyecanı, gülümseyen yüzleri görüyorum. Çok da mutlu tablo var ve yılda bir defa kutlanan 26 Ocak Dünya Gümrük Günü dün tatil olduğu için bugün ilk iş günü olması hasebiyle birlikte kutluyoruz. Ülkemizin kurucu üyeleri arasında yer aldığı Dünya Gümrük Örgütü'nün 186 üyesi var ve dünya ticaretinin %98'ini temsil eden bir kuruluş. Biz de bu 26 Ocak Dünya Gümrük Günü'nü diğer üye ülkeler gibi kutluyoruz. Bu aslında bizim bir yıllık çalışmalarımızı gözden geçirmemize ve gümrük alanında yapılacak yeni hedefleri belirlememize vesile olmakta. Bu yıl Dünya Gümrük Günü'nün teması, konusu verimlilik, güvenlik ve refah olarak Dünya Gümrük Örgütü tarafından benimsenmiş. Burada ticaretin kolaylaştırılması, tedarik zinciri güvenliğinin sağlanması ve sürdürülebilir büyümenin desteklenmesi faydaları gözetilmektedir. Kıymetli arkadaşlarım, küresel ticarette malum oldukça sıkıntılı süreçten geçmekteyiz. 2023'ten başlayarak 2024 yılları da jeopolitik gerginliklerin, sıcak savaşların, korumacılık eğilimlerinin giderek güçlendiği bir ortamda dünya ticareti açısından da ciddi olumsuzluklar barındırmıştır. 2023 yılında dünya ticaretinde %1,2 gerileme olmuştur. Geçen yıl %2,7'lik dünya ticaretinde bir artış olmakla beraber ülkemizin bulunduğu coğrafyada ve bizim uluslararası pazarlarımızda sıcak savaşlar gibi ve ekonomik durgunluk gibi olumsuz gelişmeler maalesef yaşanmıştır.
Buna rağmen Allah'a sonsuz şükürler olsun ki Türkiye ekonomisi Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda üretmeye, istihdam sağlamaya, ülkemizin mallarını ve hizmetlerini dünyanın dört bir yanına satmaya, sunmaya devam etmektedir. Bu işlemlerin gerçekleştirilmesinde siz kıymetli Ticaret Bakanlığı ve Gümrük Teşkilatımızın yöneticileri ve çalışanlarının fedakarca çalışması, emeği ve gayreti bizlere güç vermektedir. Ve bu ticaretin artması konusunda sizlerin katkılarınız büyük önem taşımaktadır. 7/24 çalışan gümrük idarelerimiz büyük bir fedakarlıkla ihracat ve ithalat işlemlerinin en hızlı, etkin bir şekilde tamamlanması yolunda ve lojistik zincirinin, tedarik zincirinin aksamaması doğrultusunda çalışmalarını devam ettirmektedirler. Bu gayretkeş çalışmaların sonucunda ihracatçılarımızın da kahramanca çabaları ile 2024 yılını 262 milyar dolarlık mal ihracatı ve çok muhtemelen 114 milyar dolar civarında da hizmet ihracatı ile kapamış bulunmaktayız. Komşu ülke Suriye'deki gelişmelerle alakalı da birkaç hususu belirtip sözlerimi tamamlayacağım. Biliyorsunuz 8 Aralık 2024 tarihinde Suriye'de Beşar Esed rejimi yıkıldı ve rejimin aktörleri ülke dışına kaçmışlardı. Ve yeni yönetim iş başına gelmişti. Aşağı yukarı 13 senedir 915 kilometre sınırımız olan ve terörizmle mücadele, göç konusu ve ticaretimizin aksaması ve Körfez ülkelerine Suriye üzerinden gidişimizin ortadan kalkması gibi çok ciddi sorunlarla mücadele etmiştik. Suriye-Türkiye ilişkilerinde artık yeni bir dönem, yeni bir sayfa açıldı. Bu çerçevede Ticaret Bakanı olarak Suriye Ekonomi ve Dış Ticaret Bakanı Sayın Basil Abdülhannan ile Ocak ayının başında bir video konferans görüşmesi yaptım ve iki ülke ekonomi, ticaret ve yatırım ilişkilerini ilerletme konusunda görüş alışverişinde bulunduk. Ve Kurumların yerine biraz daha oturmasıyla beraber de en kısa sürede bir seyahat gerçekleştireceğimizi karşılıklı olarak konuşmuştuk. Bununla beraber 11 Ocak tarihinde Suriye yönetiminin yürürlüğe koyduğu ve Türkiye için değil bütün dünya ülkeleriyle olan ticaretleri ve bütün komşu ülkelerle ticaretleri için geçerli olan tek gümrük rejimi uygulamasının bazı kesimlerce yanlış anlaşıldığını ve bazılarınca da art niyetli çarpıtmalar yapıldığını ve bir kafa karışıklığı doğurduğunu üzülerek müşahede ettik. Bunun üzerine yaptığımız temaslar çerçevesinde Ticaret Bakan Yardımcımız Mustafa Tuzcu Bey'i görevlendirdik. Suriye Kara ve Deniz Sınırları Otorite Başkanı Kuteybe Bedevi ile bir video konferans gerçekleştirildi. Akabinde geçen hafta Perşembe günü Türk Hava Yolları'nın Şam'a yaptığı ilk seferde Mustafa Tuzcu Bey başkanlığında gümrükler ve uluslararası anlaşmalardan oluşan bir teknik ekibi Suriye, Şam'a göndermiştik. Orada ekonomi, gümrükler ve Ticaret Bakanlıkları ile yapılan görüşmeler neticesinde Suriye'de bazı ürünlerin gümrük vergilerinin gözden geçirilmesi hususlarında da mutabık kalındığını sizlere ifade etmek istiyorum. Suriye bu hafta itibariyle yakın dönemde Suriye'ye ihracatımızda ortaya çıkan, öne çıkan tavuk yumurtası, un, mısır, gıda ürünleri, bazı demir çelik ürünleri, süt, krema, hijyen ürünleri olmak üzere 269 üründe gümrük vergilerinde indirime gitme kararı almıştır. Önemli ölçüde indirimler yapmıştır. Dolayısıyla ortada Türkiye'ye yönelik olarak alınmış bir karar şeklinde sunulmaya çalışılan bir durum kesinlikle yoktur, mesnetsizdir. Diğer taraftan Irak'a açılan kapımız olan Habur'dan Kuzey Irak üzerinden Suriye'ye ihracat yapıldığı, bunun da terör örgütlerine menfaat sağladığı şeklinde ki iddia da tamamen çirkin ve mesnetsizdir ve iftiradır. Her gün Habur'dan yapılan çıkışları kontrol ediyoruz. Mal sevkiyatında mutat akışın üzerinde önemli bir artış yok. Zaten Kuzey Irak'a girdiği zaman da çok yüksek oranlı gümrük vergileri ödemek zorunda. Oradan Suriye'ye geçebilmek için yine Gümrük vergisi ödemek zorunda. Dolayısıyla kulaktan dolma, birisi şöyle demişti, birisinden duydum böyle demişti gibi sözlere itibar edilmemesi gerekiyor. Evet, Dünya Gümrük Günü vesilesiyle sizlerin Dünya Gümrük Günü'nü bir kez daha tebrik ediyorum. Bu arada dün akşam mübarek Miraç Gecesi'ni birlikte idrak ettik. Miraç Gecesi vesilesiyle sevgili Peygamberimize salatu selam getirirken tüm İslam alemine, ülkemize, halkımıza Miraç Gecesi'nin esenlik, sağlık, huzur, bereket getirmesini Allah'tan niyaz ediyorum. Geçen hafta bugünlerde Bolu Kartalkaya'daki Elim Otel yangını faciasında hayatını kaybeden değerli 78 vatandaşımıza Cenab-ı Allah'tan gani gani rahmet diliyorum ve onlara, ailelerine sabır, başsağlığı, metanet diliyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Bu vesileyle de o yangın faciasında hayatını kaybeden kardeşlerimiz, Konya'da çöken binada hayatını kaybeden iki kişi ve diğer hepimizin ölmüşlerimiz ve şehitlerimiz için hepinizi bir Fatiha okumaya davet ediyorum ve sözlerimi tamamlayıp Dünya Gümrük Günü'nün hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.